Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik Seferihisar Gödence mahallesine. Burası Cumhuriyet Meydanı'ymış arkadaşlar. Tam merkezi noktadayız. Şu an iki kahve karşılıklı burada. Evet, emlakçısı var. <clears throat> Karşıda emlakçısı var. Burası biraz daha gelişmiş. Zaten <clears throat> Gölcük'ün öğrencileri buraya geliyormuş okumaya. Dolayısıyla burası daha kalabalık. Çok şirin evler var arkadaşlar. Çok sevimli bir görüntüsü var buranın. Sıcacık. Şurada ağacın hemen arkasında merdivenli bir bölge var. Çok sevimli bir görüntü. Evet, şuradan yukarıdaki evlere doğru bir yol gidiyor. Evet, köyün meydanında kahveler var demiştik. Burada kahvede oturan vatandaşlarımıza sorduk. Burada mı yaşıyoruz diye, evet dediler. Bize bilgi verebilir misiniz dediğimizde memnuniyetle dediler. Evet, buyurun. İsim nedir?
Halil İbrahim Özgüren.
Memnun olduk bu arada. Çok teşekkür ederiz vereceğiniz bilgiler için. Köyümüzde sağlık ocağı var mıdır?
Sağlık ocağı değil de sağlık evi var. Ebe lojmanı ile birlikte. O şeye bağlı. Yani ebemiz yok ama şimdi alındı yani buralardan.
Vatandaşı
Yani 500'ün şey nüfusu geçmediği için yeni yasalara göre yani ebe yok ama gelip gidiyor. Doktorla beraber.
haftada bir gün geliyor.
Haftada bir gün geliyor.
Okulumuz var değil mi?
Okul var. 1935 yıllarında yapılmış.
O zamandan beri aktif devam ediyor.
O günden bu yana, o zamandan bu yana devam ediyor.
Gölcük'ten de buraya geliyormuş.
Hı.
Muhtarı söylemişti.
Hı.
Evet.
İlkokul, ortaokul.
Evet, ilkokul muydu, ortaokul muydu?
İlkokul burası.
Ortaokul yok.
Ortaokul yok. Şimdi sonradan geriye işte 2000'den sonra şey çıkardılar, bu taşıma işini çıkardılar. Şimdi çocuklar şeye gidiyor ama faal aslında şu anda okul açılsa hani iki dersli olduğu için ortaokul olmayabilir de yani ilkokul burada geçir, ondan sonra ortaokula gidebilirler çocuklar.
Taşımacılık. Ortaokulda olur. Ha. Anladım.
Ama hepsi oraya gitsin istiyorlar. Yani orada daha iyi eğitim diyorlar.
Anladım.
Gönderiliyor çocuklar.
Yapacak bir şey yok. Peki buraya otobüs geliyor mu? Otobüs geliyor mu buraya?
Otobüs geliyor.
İyi. O anlamda bir sıkıntımız yok.
Yani şimdi bu şeyden bu yana işte yasayla şeye bağlı mahalle olduk ya 2006'da.
Evet. İşte bizim dilimiz alışmış köy diyoruz ama.
Yani hem 2016'da değil de sonra başladı, daha yeni başladı.
Evet.
Yani Geliyor şimdi, şu anda geliyor. Günde sabah geliyor, akşam gidiyor. Talebeleri götürüyor. Yani Liseye giden çocukları götürüyor.
Sabah akşam.
Evet. Peki bizim köyümüzün, bu köyün geçim kaynakları nedir?
Zeytin. Köyümüzün ana geliri zeytin.
Zeytin, evet.
Ondan sonra bağcılık geliyor.
Zeytincilik.
Meyvacılık olarak yani sulu tarım değil ama armut falan böyle bir şeyler yetişiyor yani burada.
Evet.
Yani o şekilde.
O şekilde geçim kaynaklarımızı
Hayvancılık da kalmadı. Şimdi eskiden vardı, şimdi yok.
eskiden vardı.
Yani ben geçmişin muhtarıyım, daha hocası da.
Birçok köyde hayvancılık bitti.
Hepsini biliyorum yani 15 yıldır muhtarlık yaptım.
Yaptınız.
Yani
Biz çok isabetli gelmişiz o zaman. Eski muhtarla görüşmüşüz.
yani o şeyden yani şey benim şey yaptığımda sıralarda hemen hemen yani 200-300 hayvan küçük baş vardı. Yani bir 40-50 şey, büyük, hepsi gitti.
Yavaş yavaş bitti gitti diyorsunuz.
80'den sonra o bozuk yıllar götürdü.
Anladım.
Sonra arkasında gelmedi işte. Devam ediyor.
Anladım. Peki teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Buranın rakımı kaç? Bir de onu soralım.
Burası şu anda 440. O bulunduğumuz yer 440.
440. 440, evet, oldukça yukarıdayız.
440 rakımda. Ha.
Peki çok teşekkür ederiz. Ve okulun tam meydanında, pardon okulun diyorum, köyün tam meydanında köyün camisi bulunuyor. Ve şurada köy hakkında bilgiler var. Gödence Mahallesi, Seferihisar Cumhuriyet Meydanı diye belirtmiş. Evet, dar yolları var. Şöyle nereye gidiyor bakalım. Evet, buradan yol yine evlere doğru gidiyor. Evet, vatandaşa sordum, doğru söylemişim. Mahalle yoluymuş ama ilginçtir, bakın. Evin altından geçiyor.
<laughs> Eski yapı değil mi?
Yol değil mi?
Allah pek de eski değil be.
Evin altından mahalle yolu geçiyor.
Pek eski değil ama bakın yolun üzerine yapılmış ev değil mi?
Çok, evet.
Şimdi bu arsa dar.
Hı.
Buranın bir tarafı imam evi.
Ha.
Bir tarafı da sağlık ocağı.
Ha, anladım.
Ha, orası.
Bir tarafı sağlık ocağı, bir tarafı imamın evi.
Ha, şey değil, şahsa ait değil.
Ha. Anladım. Orası şahıs evi değilmiş arkadaşlar.
Ondan öyle.
Bir tarafı imam evi, bir tarafı da sağlık ocağıymış. O yüzden öyle. Ama ilginç bir yapı oluşturulmuş. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir manzarayı göstermek istiyorum ama hafif sis olmasından ve bulutlu olmasından kaynaklı
Siz burada ne zamandan beri yaşıyorsunuz?
Abi burada doğma büyüme.
çok net görünmüyor.
Öyle mi? Eskilerden oturuyorsunuz.
Aa, doğma büyüme vatandaşlar var. Evet, sağ olsunlar, güzel bilgiler aktarıyorlar.
Evet arkadaşlar, yine köyümüzün sakinlerinden biriyle karşılaştık. Evet, burada yaşıyoruz değil mi? Buraya daha doğrusu geri dönenlerdensiniz.
Evet, evet.
Az önce sohbetini yaptık biliyorum.
<laughs>
50 askere kadar burada kalmış. Sonra İzmir'e gidip 50 yıl orada kaldıktan sonra köyüne geri dönenlerden diyelim. Evet, bize burayla ilgili neler anlatabilirsiniz bu köyle ilgili?
Vallahi siz sorun, ben anlatayım.
Yörük mü? Nereden geldiklerini?
Heh.
Konya, buranın kurucu dedelerimiz Konya Adimli.
Adem.
Adim'den gelmiş.
Ha.
He.
Yörük yani.
Evet.
Yörük. Ha, yörük.
Değil mi? Yörük.
Tabii. Yani ona yörük deniyor yani.
Asılları Yörük. Evet.
Yani buranın yerlisine
Buranın halkı Yörükmüş arkadaşlar.
Ama artık burada vakit geçirmişler. Hep ömürleri burada geçmiş.
Evet.
işte buraya gelmişler. O zamanlar işte buraya da gelmeleri yani küçük baş hayvan.
Tatçılık
O manada.
Ha, buraya
Keçi için mi?
Koyun.
Keçi.
küçükbaş hayvan için gelip yerleşmişler. Bir evin içerisinde bu köpekler, sesleri duymuşsunuzdur. Muhtemelen kapının önünden geçenleri hissettiler. O yüzden havlamaya devam ediyorlar. Evet, şuradan da aşağıya doğru bir gidiş mevcut.
Burası da bir mahalle sanıyorum, değil mi?
Evet, bir sokak. Böyle devam edip gider arkadaşlar. Karşı tepelere kadar evler var.
Evler yapılmış.
Şöyle bir büyüttüğümde göreceksiniz diye.
Şey, burası sormadık. Göç alıyor mu? Aldı mı yani bayağı? Geri gelen yabancı insanlar bu.
Bu şekilde
Yabancı olarak burada bak şu binayı görüyor musun?
şu anda biraz bulutlu hava ve hafif sisli.
Hı hı.
9 Eylül'de profesör doktor.
Şöyle gidiyor.
Bak şu bina İstanbul'da tekstilci.
Şu şekilde gider. Ve arkadaşlar şuralarda
Ara üst kat.
Hep dışarıdan
dışarıdan gelenler
Bina, bak şu ağaçların oradaki bina kooperatifin zeytinyağı.
evler yapmış.
Ha, söylediler orada.
Anlatılan
Ha,
Gidin bir oraya yani görün yani.
budur.
kooperatifin
Evet arkadaşlar, ay düşüyordum arkadaşlar ya
Tamam.
Siz İzmir'den mi geldiniz?
şurası. Ben yukarıya bakarken
Formalıyım ben.
Orman'da.
oraya ayağım geçiverdi. Evet, şu binanın hemen arkasında eskiden var olan çok eski
Ben 30 sene otobüsüyle geldim. Yani benim mesleğim şoförlük.
Ha.
bir
Şoförlükten emekliyim.
Yolları falan iyi bilirsiniz o zaman.
zeytin fabrikası varmış. O şimdi şimdi tekrar
Talebe, fabrikalara,
Ha, servis şoförlüğü.
aktifleşmeye
servis yani.
Ha.
başlamış.
Emekli
Bir ara uzun
Denilen budur.
olunca böyle.
yola çalıştım.
Evet, gördüğünüz gibi yeni yapılan ya da alınıp onarılan evler
Şehirler arası. Ondan sonra çevirdik turizme.
İşte emekli oluncaya kadar.
var.
Evet.
Bu yollar böyle devam edip gidiyor arkadaşlar.
Sonra buraya iş yaptım. Ama çok güzel köyümüz.
İki katlı, üç katlı evler çok burada.
Havası çok güzel.
Havası güzel.
Dağ köyü olmasına
Emekli memleket.
Genelde köylerimiz öyle ya.
rağmen zaman zaman evlerde
Gençler yok artık.
Gençler hep şehirlerde.
Arı kovanları da görebiliyoruz.
İş alanı olmayınca mecburen
Tam karşıda, şurada hemen karşıda atıl durumda bir taş ev görüyorum arkadaşlar. Peyderpey çok fazla görmedim burada atıl ev ama gezdiğim yerlerde peyderpey bir iki tane gördüm.
çok az var.
Bazı yerlerde çok fazla atıl evler ama burada çok yok.
Bu pancurlar benim.
Böyle devam edip gidiyor arkadaşlar bu yol.
Şurası mı?
Sağlı sollu hep evler.
Ha bu. Sizin eski yapı mıydı eviniz? Ama çok güzel.
Evet, bu ev, evet, şu gördüğümüz ev 1944 yılında yapılmış ama çok güzel bir ev.
Eski evler daha güzel.
Allah içinize sindirsin diyelim.
Amin amin.
İstersen bak şeyini de al.
Ve
Ha, bak orada yazıyor tarih.
şuradan yine evlere doğru gidiyor. Şu atıl eve doğru gidiyor. Oldukça dar bir yol. Şu yol yine devam ediyor. Şu yol nereye gidiyor?
Buyurun siz, ben size göstereceğim.
Heh. Evet. Şurada yazmışlar tarihini. Şöyle büyütebilirsem.
25.6.1944.
Evet.
Sabitlemen zordur ama.
Şöyle. Evet. Gösterdik. Bayağı eskiymiş.
Onun uzak.
Şurada yine ayrı bir meydan gibi bir alana çıktık arkadaşlar. Ve şu yol yine evlere doğru gidiyor. Şuradan değil mi? Evlere doğru mu gidiyor şu yol?
Bak şimdi buradan gidersiniz gene geldiğiniz yere varırsınız.
Şu sola döndüğümüzde ama düz gitti.
Sola dönmeyin, doğru gidin.
Ha.
Dolaşın, arabayı bıraktığınız yere varırsınız yani.
Ha, dümdüz gittiğimizde köyün meydanına bizi götürebiliyormuş.
Buradan da bak kooperatif fabrikası gidin, orayı da bir görün.
Şu yolun devamı. Ve şuradan nereye gidiyoruz?
Buradan
Şu yol.
Seferihisar'a gider bu yol.
Ha, bu yol Seferihisar'a götürüyormuş arkadaşlar.
Sonra arazilere gider.
Arazilere ve Seferihisar'a doğru gidermiş. Ve şu yol yine sağ tarafta evler var ve
Bak gelin, gelin bakın bu tarafa ben size. Karşınızdaki ağacın olduğu zeytinyağı fabrikası, kooperatifin.
Ha bak o da Gödence
Gödence, evet. Şu büyük ağacın hemen arkasındaki yer zeytinyağı fabrikasıymış.
Kalkınma Kooperatif. Zeytinyağı. 74 yılında kurulmuş.
Evet, şu gördüğünüz yeşil bina 74 yılında kurulmuş olan Evet, 74 yılında kurulmuş olan zeytinyağı fabrikası tekrar aktifleşmeye başlamış.
Aldılar, ev içine ev yaptılar, güneş enerjisi koydular. Havuzlu mavuzlu böyle villa şeklinde ha.
Evet. Villa gibi evler yapılı diyorsunuz.
Ta bak yukarıda çamın,
Şuralarda arkadaşlar. Şuralarda yapılan evleri diyor.
bak tam karşına bak, ta bak çamların arasında var bak.
Evet. Şurada çok çok
Bayağı açılmış
Ta yukarıda
yukarıda.
baksana ta
tepede var bak, görünüyor.
Evet, çektim çok yukarılarda arkadaşlar.
ağaçların, çam ağaçlarının arasında.
Bak şu gördüğünüz yerler zeytinlik bölgesi yapmış mesela karşılarımız.
Şuralarda. Evet. Ta karşı tepelere kadar çektik.
Bu taraf bu aşağıya gittikçe bütün zeytinliktir yani. Köyün zeytinliği bu
Evet.
Buranın geçimi zeytincilik mi?
tarafta. Zeytincilik.
Evet.
Bağı zeytin.
Ha, üzüm de var değil mi?
Evet.
Doğru.
Burası böyle arkadaşlar. Yani her köyde olduğu gibi dışarıdan gelip büyük araziler içerisine ev yapanlar var tabii. Evet, şimdi söylenilen yol istikametinde ilerliyoruz.
Ne?
Evet, şuradan yine mahallenin iç kısımlarına doğru gidilebiliyor. Şöyle yukarılara doğru. Evet, ara yolları oldukça dar. Şöyle bakın, şuralarda evler, manzaraları harika.
Demin yağmur çileştiriyordu.
Evet.
Şimdi güneş açtı.
Şimdi güneş çıktı işte. Böyle yerler başka bir güzel. Söylenilen yerlerde az önce beyefendinin anlattığı havuzlu, şato gibi, saray gibi evler yapıldı dediği yerlerde işte şuralarda devam ediyor. Bakın şu karşıda, şuralarda oldukça fazla. Ne kadar gösterebildim bilmiyorum. Hem sisi çok fazla olduğu için buraların tam görünememiş olabilir. Böyle manzara çok hoş, çok keyifli bir yer. Sis olmadığında kim bilir daha ne güzel bir görüntü olacak. Ve şu şekilde yol devam ediyor.
İnşaat var.
Sağ tarafta çok fazla ev görünmüyor. Şurada bir tane ev var. Ama sol tarafta çok fazla evler var. Asıl mahalle şu taraflarda zaten.
Şuradan yine yukarıya çıktığınızda, şuradan yukarıya doğru çıktığınızda yine mahallenin içine giriliyor arkadaşlar. Evet. Daha yukarıya çıktığımızda manzara daha da bir güzelleşiyor. Yorulduk. Manzara çekeceğiz diye iyice tepeye çıktık. Yorulduk. Hakikaten çok güzel bir görüntü. Allah yaşayanların da içine sindirsin diyelim. Evet. Tam en yukarılarından birine çıktık. Yine burada da sağlı sollu evler var. Ne kadar dik bir yol görüyorsunuz. Yokuşlu. Manzara güzel ama çok yokuşu var. O da insanı çok yoruyor. Ah, yolda 1970 yılında yapılmış bir çeşme. 1-3-1970'te Havva Ünal hayratıdır demiş. Açınca akmıyor. Akarı olmayan bir çeşme yolda gördük. Ve bu yolda oldukça dar sokak aralarındayız. Artık dilim sürçmeye başladı. Şuradan bir araba bile geçemez.
Geçemez.
O kadar dar bir yol. Evet. Görüyorsunuz manzaranın güzelliğini. Bayıldım ben buraya. Çok beğendim. Evet, bu istikametten gelmiştik. Yine bu istikamete doğru gidiyoruz.
Burada zeytinyağı fabrikası var.
Evet, burada zeytinyağı fabrikası var. Hatta çektiğim değil de bu geride kalan Evet, henüz yani şu anda aktif zaten.
Üretimde şu an.
Diğeri daha aktifleşecekti. Ve binaların olduğu yerden evet son derece dar bir yoldan gidiyoruz arkadaşlar. İki araç karşı karşıya geldiğinde böyle birinin geri gitmesi gerekiyor. Ana yolları bile çok dar.
Evet, böyle devam edip gidiyor yol. Hemen sağımızda bir otel ve aynı zamanda restoran kaldı. Şurası bilemiyorum yine otel midir yoksa ev midir, saray gibi bir şey. Var böyle yerler peyderpey. Ama böyle sağımdaki şirin ev gibi güzel, sevimli evler de çok değil. Maalesef çok az böyle sevimli evlerin olduğu yerler var.
Tek katlı evler çok az kaldı.
Evet.
Genelde yüksek yüksek evler var.
Evet, çok katlı evlerle birlikte şato gibi evler var.
Zevk, herkesin zevki farklı.
Hayırlısı diyelim. Tabii. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim bunlardır. Sizlere keyifli seyirler diliyorum.